함께라면 난 I could die in this moment. Forever young. Forever young. Forever young.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün ev turu videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar bir iki ay önce e, ben toplulukta sormuştum ev turu sesli mi olsun şarkılı mı olsun diye. Çoğunluk sesli olsun demiş. O yüzden sesli çekeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben zaten e, oyun evi sıfırlandı benim. Baştan yaptım, yapmak zorunda kaldım her şeyi ve zaten çok çok şey değişiklik yaptım, yani çok fazla değişiklik yaptım. O yüzden yani ev turda iyi oldu. Neyse şimdi böyle giriş böyle çok güzel, hatta şurada ışık var, yanıp sönebiliyor. Çok tatlı böyle bir yer. Burada zil falan var arkadaşlar. Burası evin kapısı. Zaten neye benziyor yani, tövbe tövbe. Daha sonra burada çok güzel bir tane çiçek var. İsmini bilmiyorum. Daha sonra bu var. Ne bilmiyorum burada. Hiçbir şey bilmiyorum ya. Üf. Neyse. Daha sonra burada arkadaşlar burası çok güzel valla. Ama arkadaşlar burada sadece e, şurayı dolduramadım. Ben de mum koydum arkadaşlar. Sizin fikirleriniz varsa bana e, şey söyleyebilir misiniz arkadaşlar? Ve beğenmediğiniz yerleri de söyleyin, ben değiştiririm size. Sizin için. Bu arada arkadaşlar evimin aynısını yapmak yasak. Arkadaşlar yapanı bildiririm. Neyse şimdi e, burası böyle işte arkadaşlar. Burada montlar var. Burada da hiçbir şey yok. Daha sonra ilerleyince burada e, asansör kapısı var. İçeride böyle e, şey sabır vermedi minder oyuncak bir şey var işte. Burada cüzdanım var. Bir tane kedi kaktüs bir şey var. Ve burada da çok tatlı iki tane bir şeyler var işte. Burada da kedimin yatağı var arkadaşlar. Neyse ayrıntıya girmeyeyim en iyisi. Yoksa uzayacak da uzayacak video. Burası arkadaşlar kedimin e, şeyi. Kedimin alanı, oyun alanı. Ama kedim burada değil. Kedim nerede lan benim? Kedim sen ne yapıyorsun? Ya. Kedim oturuyormuş burada çocuğum. Gel lütfen burada dur. Ben sana o kadar şey verdim arkadaşlar. Kutunun içinde yatıyor. Bizim kediler çok akıllı valla. Burada arkadaşlar tabletle telefon var.
Daha sonra arkadaşlar salonun perdeleri cidden çok hoş değil mi? Ben bayıldım salonun perdelerine. Çok güzel duruyor şöyle bakınca. Çok hoş duruyor. Daha sonra burası da böyle oturma alanı. Burada çiçek var. Daha sonra burada bir tane okul var. Kitap falan filan. Daha sonra burası makyaj odası ve kıyafet odası olarak sayılan yer benim için. Ee, burası da böyle arkadaşlar. Burada kıyafetler var maşallah. Bir dünya var. Burada e, ay tövbe tövbe. Allah'ım bismillah. Orada da şeyler var. Burada da çantalar var böyle bir dünya çanta var. Çok güzel ama hepsi. Daha sonra burada arkadaşlar çok güzel bir yer var. Cidden burası çok hoş. Böyle şöminenin olduğu bir yer, böyle gelir sohbet eden birisi vardır. Yani bir şey, misafir geldi konuşabiliriz mesela. Çok güzel bir yer burası. Şimdi üst kata geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar burası da yukarı kat. Böyle yukarı kata geldiğimizde burada bir tane kedi yatağı var. Yani kedi bir şey yatak var. Tablo var, çiçek falan. Ee, havuz, havuz alanı işte. Çok güzel değil mi ama? Cidden çok hoş duruyor böyle. Çok güzel görünüyor. Çok hoş. Göze hoş geliyor. Benim de hayalimde böyle bir ev var arkadaşlar. <laughs> Burası mutfak. Böyle e, <laughs> yemekler yok. Bazı böyle tabak falan filan var. Burası böyle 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 böyle. Bir dünya bir şeyler var. Buraya kedi mamaları koymuştum, gitmiş arkadaşlar. Ee, mesela almayı unutmuşum galiba, bilmiyorum. Neyse, e, burada da yemek tarifleri var. Daha sonra burada da çok güzel e, yemek masası var. Arkadaşlar şu köy çok güzel gözüküyor. Valla. Neyse, burada benim odam var. Benim odam hiç değişmedi. Böyle bir odam var her zaman benim. <laughs> Çok güzel. Kedim için e, yatak da var. Falan filan. Böyle işte. <clears throat> Burası arkadaşlar şey ee, bilgisayar odası işte, edit falan filan. Neyse, burası da e, banyo arkadaşlar. Banyoda çok fazla değişiklik yaptım. Mesela şu şeyler falan. Çok fazla değişiklik yaptım arkadaşlar banyoda. Ay.
Bu kadar arkadaşlar. Nasıl buldunuz evimi? Güzel buldunuz mu? Arkadaşlar on üzerinden kaç veriyorsunuz? Ve arkadaşlar gözünüze hoş gelmeyen bir yer varsa lütfen bana yorumlarda belirtin. Ee, ben de değiştiririm oraları. Zaten size çekiyorum. Sizin beğenmenize bağlı her şey. Ona göre değiştiririm arkadaşlar. Ama bence çok hoş ya. Çok güzel, hoş geliyor bana. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.